Adalet Bakanı kim? Müge Anlı. Katilleri buluyor. İçişleri Bakanı kim? Esra Erol. Kaybolanları buluyor. Aile Bakanı kim? Çocuk tacizlerini buluyor. Didem Arslan. Yani sizin yapamadığınız görevler onlar yapıyor. En çok izlenen gündüz kuşağı programlarına bakın. Ahlaksızlık var, dolandırıcılık var, katiller var, hırsız var, çocuk tecavüzü var, aldatma var, ihanet var, fuhuş var. Kadına şiddet var, bahisçiler var. Ahlaki çöküntüyü ve yoksulluğu bu programlarda görebilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, bu programlarda sizin bakanların görevini başkaları almış durumda. Değerli arkadaşlar, bu programlarda ahlaki çöküntüyü açıkça gözlerine sererken yoksulluğu da bu programlarda görmeniz mümkün. Bakın bir örnek vereceğim. Kulağımla duydum, inanamadım. Adam diyor ki kaynanama tüp fırlatacaktım, tüp pahalı diye vazgeçtim diyor. Bir adam çıkmış.